Arkadaşlar, videoya başlamadan önce Ramazan ayınız kutlu olsun. Buradan herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History iki oynuyoruz. Şimdi açılacak. Şimdi şuradan oyunu basıyoruz. Yalnız bu bir iki bölümlük gibi bir şey olacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle Bizans İmparatorluğu'nu seçelim. Tamam. Şöyle rastgele basacağım ben. Nüfusa basacağım. Dediğim gibi de yaptım. Şimdi burada vergileri çizgide tutmakta fayda var. Mallar da bir çizgide olsun. Heh. Dur. Şimdi yatırımları da çizgide yapalım. Şunu şöyle alayım, şuraya götüreyim de. Heh. Ben de görebilirim. Burada normalde hile yapardım bu oyunda. Ama sizin için hile yapmıyorum. Bakayım. Dur. Çok uçmuş. Ben o zaman bir bayağı bir para biriktirip şöyle şey yapayım ben. Bayağı bir para biriktirdim. Evet. Kim bu arada? Layca, tamam. Layca'ymış. Şimdi İonya ile ilişkimiz kaç?
Tur atlayayım ne kadar oluyor? Ha, kalıyor. Sonra eksi on beş, eksi on beşlik kaldı. Lacel ilişkisi. Oha, eksi beş. Yani ben de ilişki azaltıyor. Evet. Bu arada nüfusumuz bir yandan şunu biraz vereceğim ben mallara. Şöyle bir vermem lazım. Fullemeyeceğim. Ama vereyim yani. Bakalım. Oho, bizim ülke çöküşe geçti. Altın enflasyonu kaybedermişiz. Ha. Şu an benim ülke zor durumda. Hadi dur. Benim en iyisi bir kadar bak. yirmi iki şimdi. Seninle ilişkimiz eksi yirmi sekiz. Yuh. Yuh. Ben buraya o zaman iki bin ordu. Yok. Oraya iki bin ordu olmaz. Sadece bir gelirimiz var şuna. Şimdi eksiye düşecek. Eksi bir. Bu kim? Bir dakika. Theodoro galiba. Şöyle bakayım. Aynen Theodoro. Theodoro ile ilişkimiz kaç? Artı bir. Doğru. Bu şey doğru. Atina Dikalı bizle ilişki geliştirmesi doğru. Çünkü ikimiz de Yunan İmparatorluğu. Şimdi şuraya kadar paramız azalıyor olabilir. Mecbur yapacağım. Oo. Şimdi bitti bu adam. Şimdi bitti bu adam. Şimdi bitti bu. Üçe ayrılacak.
Hareket puanımız bitti. Abi bu bizim sınıra asker yetiş yapmış ki. Ben hemen şuraya bir sekiz yüz otuz dört, hatta ne sekiz yüz otuz dörtü, bin üç yüz elli yedi oluyor. Anam. Bizim oradaki savunmayı kırıyordu. Dur. Dur. Mecbur yapacağım. Bu hareketi mecbur yapmak zorundayım. Demek ki şuraya da asker getirmemiz lazımmış. Şuraya ben bir... Ama olsun, oradaki askerleri çökerttik. Çökerttik dedim mi çökerttik baba. Şimdi orası. Ben kavrama taktiği yapmışım. Bak şimdi böyle iki yandan saracaksın. Sonra orayı tabii ki de düşünmüştüm o hamleleri ama kavrama taktiği yaptım. Şuraya iki yüz. iki yüz. Şuraya da komple. Bam. E ben yaptım. Kazandık. Kavrama taktiğimizle kazandık. Barış müzakerelerine girelim. Durun bir dakika. Ha, zaten hepsini aldım. Ha. Hadi ya. Hadi be. Tamamını almamışım. İlişkimiz sıfır. <laughs> İlişkiyi sıfıra yaptı. Ha dur. Asimile edeceğiz.
Bir dakika. Popolon Popolon gitti. Bizans İmparatorluğu diye bir şehir varmış. Dur. elli dur. Abi para bitti ya. Bak bir çevirdim para bitti. Şimdi bizim bir de üstüne üstlük para toplamamız lazım. Dur bir dakika. <laughs> Twitch. Twitch. Hadi bize. Hadi bize ilişki azaltıyordu. Şimdi ilişki geliştirdi. Oo! <laughs> Bu ne? Eksi yirmi bir, eksi yirmi, eksi yirmi, eksi on dokuz, eksi on sekiz, eksi on yedi, eksi on altı, eksi on beş, eksi on beş, eksi on dört. <laughs> İlişki. Bu arada benim para da fullenmiş. Dur bir dakika. Şimdi dur. Bunu daha da bunu daha yapıp ha ha şöyle bam bam. Şuna da asimile yapalım. Hayır, festival değil, asimile. Yok, asimile yok. Gel dedi asimile. <laughs> Paraya bak. Abi ben bütün topraklara bak şu yeşil olmaya gördüm başladı. Ben şuraya bir yatırım bankası yapayım en iyisi. Yatırım yapayım yani başkentime.
Bir dakika. <laughs> Her dost medeniyet oldu. Ingayla. Medeniyet olduk. Abi çok indi. Pont krallığıyla. Abi onun da eksi beş. Oh! Kapadokya ile sınırımız var ya. Kapadokya o yüzden <laughs> ilişki geliştiriyor. Baksana dur. Eksi on üç. Eksi on iki. Eksi on bir. Eksi on. Eksi dokuz. Biliyorum çöküşte olduğunu ya. Çöküşte. Abi bu kim? Lidya kesin bak. Aynen <laughs> Lidya. Bir dakika ne? Aa! Ateşkes süremiz dolmuş. Ateşkes süremiz dolmuş da bu benle. Bu kim bu arada? Rich. Askeri erişim. kırk tur. Abi kabul ettim yani. Bizden abi bizden niye askeri erişim istedi? He. He dur. Kimle savaş? Kime savaş ilan etti? Abi bu arada Kapadokya Tehriç'e savaş ilan etmiş. Şimdi fark ettim de. Tehriç niye benden askeri erişim istedi ki? Zaten kendi limanından İonya'ya gidebilirdi. <laughs> Bir şey diyeceğim yalnız. Şöyle bir bakarsak. Bu kim?